Net bir şekilde böyle altını çizerek söylüyorum. Bizler görevimizi yapıyoruz. İyi çalışacağız. Karaköprü'yü değiştirip dönüştüreceğiz. Bunu da yapıyoruz. Yapmışız. Yapmaya da devam edeceğiz. Burada sevdamız ne? Nedir arkadaşlar? Sevdamız ne? Yani niçin? Oturabiliriz de. Durumu idare edebiliriz de. Benim başında olduğum kurum bunu yapamaz. Açık. Benim sevdam şu doğmuş olduğumuz bu topraklara düzgün belediyecilik. Bu gençlere tesisleri kazandırabilmek, o kadınlara kültür merkezini kazandırabilmek, insanlara, müteahhitlerimize, yapı sahiplerine işte altyapısını götürebilmek, bulvarları açabilmek, dereyi çözmek, güzelleştirmek, çevre her yönüyle tüm insana yatırım yapabilmek. Şu var arkadaşlar, eğer bu sevda birlikte başarırsak, amacı birlikte koyarsak, hedefe birlikte gidersek, o birliktelik, o heyecan, önce yardımcılardan, müdürlerden başlamak kaydıyla hepinize gelirse böyle güzel eserler ortaya çıkar.
Tamam. Sinan.
Sinan çek.
Çektim ben.
Tamam.
Yalnız Karahan Özbek de.
İşte bu Tahir Bey'in.
Ve tek. Eren.
Sinan Bey buraya.
Görevini iyi yap. Hep o fotoğraf çekiyordu, biraz daha gülsün. Haleti de şey yaptı. Tamam, tebrik ediyorum. Şu aşağı tebrik ediyorum. Murat Kara'ya teşekkür ediyorum. Hadi.
Murat Kara'ya.
Murat. Tamam. Tamam. Şeyde ayrılma bir konu.
Eyüp Kılıç.
İhsan.
İhsan buraya bak.
Sinan'a.
Buraya.
Hacı. Hacı Kaplan.
İbrahim fotoğraf. İbrahim fotoğraf.
Mehmet abi.